Tokat'ta tekerlekli bir mısır tezgahı. Ücret istiyor burası. Fiş istiyor, vergilendirme istiyor. Belediye zabıtası yerini kaldırmak istiyor adamın. Çocukları var. Ne olup bittiğini bilmiyoruz ama kendini yakabiliyor. Bu arada AKP'li milletvekilleri Türkiye'de meclis bahçesinde mangal yapıyorlar, mangal yakıyorlar. İnsanımız kendini yakarken AKP'li vekiller mangal yapıyorlar. Çöp şiş yapıyorlar. Çocuğunu okuluna kim götürecek bu amcanın? Harçlığını kim verecek şimdi? Değer miydi? İnsanımızın değeri kalmadı, değil mi? Polisimiz öldürülen kuryeyi karısına yalan söylüyor. Savcılık talimat aldığı belli olacak bir şekilde Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlunu kaçmasına izin veriyor bir nevi. Başka bir ülkenin eski bir bakanın oğlu Türkiye'de başka bir vatandaşımızı öldürüyor. Araba kullanırken. İnsanlarımız kendilerini yakıyorlar. Beş para etmez insanların üç kuruşunu konuşmaya daha çok tenezzül ediyoruz. Ünlü dediğimiz sahtekarların paraları nasıl götürdüklerini daha çok merak ediyoruz. Ya da futbolcuların nasıl hilelerle daha fazla para kazanmaya çalıştıklarını öğrenmek bizi daha çok mutlu ediyor, ilgilendiriyor. Kalbimizde acı kalmamış artık, insanlık kalmamış, ruh kalmamış. Yani tırnak ete geçmiş, kanıyor. Ruhumuz bile duymuyor artık. Gözyaşımız da kalmadı. İnsanlığımız gibi. Ne oldu bize? Yani şu kendini yakan adam yumruk yiyen hakim kadar konuşulacak mı Türkiye'de? Ben gerçekten merak ediyorum. Günahtır, ayıptır, suçtur, insanlıktır. Nasıl bir insan olduk? Ben merak eder oldum Türkiye'de. Canım acıyor. Konuşulması gerekeni konuşamadığımız için. Hem de çok canım acıyor. Olmaz böyle şey diyorsunuz. Böyle adalet, böyle insanlık ama Türkiye'de maalesef olduruyorlar.